Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Grup zindanla başladık bölüme. Şu an saatimiz on ikiyi otuz altı geçiyor. Dedik grup zindanımızı yapalım. Daha sonrasında da farm'a geçelim. Şöyle hemen bir bakalım. Hadi yok. Maalesef yine yok. Sağlık olsun. Ee, şimdi gidip bir farm yeri bulalım. Ee, bu sefer tek sola atmayacağım ama. Partici atarız büyük bir ihtimalle. Evet, ilk farm yeri olarak şöyle dört kişi Archdemon'a geldik. Uzun zamandır sola takılıyorum. O yüzden birazcık böyle büyük yaratıklar kesmek istedim açıkçası. Şu an dört kişi izlediğim gibi. Saatimiz de on ikiyi kırk beş geçiyor. Hemen direkt grup zindandan çıkar çıkmaz buraya geldik. dört kişi slotu dönebilir miyiz bilemiyorum ama hani D B Priest'imiz var. Belki dönebiliriz. Yani belki bir mob ayakta falan kalır. Üzerimdeki nakitleri sıfırladım. İtem çıktıkça ben size göstereceğim. Evet, şöyle bir tane Arch Sword aldık ilk itemimiz olarak. Yaklaşık bir on dakika sonra falan geldi bu drop. Yani gayet güzel. Bu arada beş kişi olduk. Healer Priest geldi. O da arkadaşımızın yan çarı aslında. Ee, hem X P'ni kasıyor hem bize yardımcı oluyor. İlk item olarak Arch Sword'u aldık. Bakalım, umarım devamı da gelir diyelim. Evet, farmımızı bitirdik. Yaklaşık kaç saat durduk? Yarım saat kırk beş dakika mı diyeyim? kırk beş geçe başlamıştık sanırım. Şöyle arkadaşımıza partiyi verelim. Ben şöyle bir satayım hemen seriden itemleri. Ee, bir tane Arch Sword, bir tane Ranger Shield, bir tane de Traveler's Ring aldık. Başka da herhangi bir şeyimiz yok. Üzerimde nakitte bir M var. bir M iki yüz K falan var. Şimdi birazcık mola vereceğiz. Daha sonrasında tekrar devam ederiz. Aslında e, on ikiyi kırk beş geçe başlamıştık sanırım. Yarım saat falan oldu hani. O yüzden üç tane item bence gayet güzel. Yani idare edilebilir aslında. Birazcık moladan sonra tekrardan Archdemon'a geldik. Şu an saatimiz üçü yirmi geçiyor. Tekrardan başladık. Bu sefer arkadaşlarımız değişti. Birkaç tanesi değişti daha doğrusu. Şu an beş kişiyiz. Öncekinde yarım saat falan durmuştuk zaten biliyorsunuz. Onda da üç tane itemimizi almıştık. Bakalım hani bu sefer kaç saat durabiliriz bilemiyorum. Umarım bol bol drop alırız. Ama beş beş geldi. Büyük bir ihtimalle bizi burada durdurmayacaklar. Vallahi ben direkt toğunu çaktım. <laughs> Çünkü beş kişi onlara bir şey yapamayız yani. Bakın belki onların slotuna da gidebiliriz. Hani eğer bu kadar çok fazla darlarlarsa. Yani gelmeye başladılar. Bakalım hayırlısı diyelim. Evet, bizi öyle o kadar çok durdurmadılar. Şöyle onların slotuna gelmiştik. Bir tane Hatred aldık. Yani onların slotuna gelmekle iyi etmişiz aslında. Yani çünkü orada çok fazla darlıyorlardı. Umarım burada da hani yerimizi keşfetmezler. Şöyle bir tane Hatred'ımızı aldık. Ee, yaklaşık kaç dakika oldu buraya geleli? Bir beş dakika falan olmuştur. Şöyle Tome of Desire diye bir item de düştü ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım ileride bir işe yarayacakmış ama ne işe yarayacakmış emin değilim. Arkadaşlar bahsediyordu. Üzerime onlar için, hani okçular için de şöyle e, ok da alıyoruz.
Yani aslında onlar da şundan yakınıyor. Okçular da artık şu ok alma şeyi bitsin diye ama hayırlısı olsun. Çünkü bayağı bir e, zorluk oluyor yani onlar için. Ok al gel, okları falan da çabuk bitiyor biliyorsunuz üçlü beşli girdikleri zaman. Biz farmımıza devam edelim. Ee, yine itemimizi aldık. Bakalım devamı da gelir umarım. Evet, artık farmı salacağız. Şöyle saatimiz üçü elli altı geçiyor. Yaklaşık kırk dakika falan oldu. kırk dakikadır uğraşıyoruz. Yani bir onların slotuna gidiyoruz. Onlar oraya geliyor. Bizim slota geliyoruz. Yine geliyorlar. Yani artık yapacak bir şey yok. Salıyoruz. Şöyle iki yüz K'da çöplerden geldi. Ee, bir tane headset'ımız var. Elde değer. Başka da herhangi bir şeyimiz yok. Yani bugün e, Arsamon'u toplamda yaklaşık bir saat on beş dakika falan kasabildik. Bölük bölük de olsa. Şimdi bakalım farklı bir e, slot yeri bulmaya çalışacağım. Solo zindanımıza girmemiştik. Dedim onu bir yapayım, aradan çıksın. Şöyle hadi bakalım. Ya yine bir şey alamadık ya. Valla millet alıyor, bizim şansımız yok yemin ediyorum. Ben hiçbir şeyde <laughs> hiçbir şeyde şansım yok. Bu ne ya? Neyse sağlık olsun. Saatimiz de bayağı bir geçti zaten. Artık ne yaparım bilmiyorum. Poison Rock'lara geldim bu sefer. Onların slotundayım. Arkadaşlar P K atıyordu. Dedim ben de bunların yanında takılayım. Beni korurlar hiç değilse. Şu an saatimiz beş kırk üç geçiyor. Ee, yaklaşık bir iki dakika falan olmuştur ben buraya geleli. Yani bir deneyeyim dedim hani e, droplar nasıl, yani bir saatte kaç em çöp geliyor falan bir onlara bakmak istedim. Eğer burada çok darlama olursa bizim slota geçerim diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle de olacak zaten de. Bir bakacağız, şu an karşıda zaten Lunaskar var Flame Rock'ta. Umarım çok darlamazlar diyelim. Biz başlayalım. Üzerimi sıfırladım. yedi yüz K nakit para var. Gerçi sıfırlamamışım ama yedi yüz K nakit para var diyelim. Şöyle bir tane Epic Upgrade Scroll'u aldık bile bu arada. Hani gayet güzel, bir devam edelim bakalım. <laughs> Evet, maalesef orada çok fazla duramadık. Şöyle bir tane Sweet Shooter aldık. Şöyle çöpleri satalım ölmüşken. Ee, şöyle bir tane de şöyle e, epic şey attı. Onlar da o üç tane attı bu arada. Güzel güzel. Şöyle bir tane Sweet Shooter'ımız var. üç tane Epic Weapon şarjımız var. Bir tane Sweet Shooter'ımız var. Belki bu Sweet Shooter'ı da e, farmımız bittikten sonra basabiliriz. Şimdi bu sefer bizim slota gideceğiz. E, umarım orası boştur. Orada devam edelim eğer boşsa. Üzerimiz doldu. Hemen sizlerle birlikte şöyle çöpleri satalım. Ay şunu satmayacağız, dur. Niye gelmiyorsun geri? Gelsene ya. Şöyle bozayım. Şöyle. Ee, üzerimi zaten sıfırlamıştım ilk girdiğimde. Hemen bir bakalım kaç K gelecek. sekiz yüz K geldi. Güzel. Tamamdır. Şöyle R P'lerimizi de yaptıralım. Üzerimizde iki M üç yüz K para birikti. Şöyle bunları da şu tarafa ayıralım. Şimdi tekrardan slota tekrar tekrardan tekrar. <laughs> Şimdi slota tekrar gideceğim. Evet, Poison Rock farmımızı bitirdik. Toplamda bir saat falan durduk. Şunları satalım. Bunların bir gereği yok benim için. Hemen seriden Şimdi gidip e, Sweet Shooter'ı basacağım. altı yüz K çöplerden geldi. Üzerimde üç M dört yüz K oldu. R P'lerimizi de yaptıralım. Tamamdır. Bir tane daha Sweet Shooter vardı sanırım bankada. Onu da alayım. Hemen Dorion'a geçelim demircinin başına. Şuradan on tane kağıt alalım. Kaç M yapıyor? bir M iki yüz K yapıyor. Şunları bir kapatalım. Artı üçe kadar gönderelim. Şimdi hepsi artı üç. Şuradan başlayayım ben. Şöyle bir şunu ka- kapatalım. Bir ön izleme atalım. Sonra basalım. Geçti mi? Geçti. Güzel. Şunu da öyle sallayalım. Bunu ön izleme atmayacağım. Bastım. Bu arada kaçtayım hiç bakmadım ama. Tam kaçtayım ben? Birdeyim. Tamam. Bu da dört oldu. Ee, Warrior'u artı dörde atalım. Bir ön izleme atalım. Kabul ettim. Güzel. Daha sonrasında bunu artı dörde atalım. Ee, kabul edelim. Geldin mi? Geldi. Güzel. Hepsi artı dört. Buradan artı beşe yollayalım şimdi. Ön izleme atmadım. Geldi. Bunu da e, bir ön izleme atalım buna. Böyle bastım. Bunu da yanacakmış gibi ama bilmiyorum. Geldi. İki, iki tanesi artı beş oldu. Şuraya geçtim. Bir ön izleme attım. Kabul ettim. Yandı. Bir ön izleme attım. Kabul ettim. Geldi. Sen git bakalım. Artı altı. Sen de bir ön izleme atayım, yollayayım. Geldin mi? Yandı. Şimdi şuradan hemen bir tane bundan, bir tane de bundan alalım. altı yüz K. Şimdi o yanmıştı değil mi? Ee, seni bir artı altı yapayım ben. Bir ön izleme atayım sana. Bir ön izleme daha atayım. Gel buraya. Artı altı gelir misin? Geldi. Güzel. Seni de hadi yediye atayım. Sonra da işim bitsin.
Nasıl çağırayım orayı? Gelir misin?
Hop.
Gel falan filan. Gel.
Gel hadi. Vallahi geldi. <laughs> Gördün mü canım?
Ben upgrade degenini açtım bakıyorum
<laughs> Vallahi bunlar ne kadar diye bilmiyorum ama. Dur bir bakayım bakayım hemen. Sweet. yedisi ne kadarmış bunun? yedi buçuk M. İyi. Bir tanesi geçti zaten. yedi buçuk M. Rogio. Uuu, bayağı varmış ha. Bu ne kadar? on dört M. İyi canım. yirmi M kar.
Size düşmemiştir.
Edip edip edip.
Efendim Mustafa.
Centaur'a mı koşuyoruz?
Hadi bismillah.
Aynen. Bizde değil.
Bizde değil. Gelene bir vurun abi. Tamam. Uçak var. Uçağa D B'sine düştüm. Tamam, şu sol bire gelin. Centaur'u keselim.
Değil.
Bizde değil.
Ya da Sword'a. Ya da Sword.
Tamam. Bu kime attı? Ha, ha bizdeki bizden adam. Vallahi bilmiyorum, bunu vücuduma sormam <laughs> lazım. Abicim at, ne olacak yani atsan? Ha? Ne olur atsam bir tane setere.
Ben de bir şey alamadılar herhalde. Zopa
Bunlar item atsın bari ya. Bize atmasa da olur.
Ha,
Ne attı?
Talep.
Olsun. Oh, onlar hiçbir şey alamadım onu da. Buradan bir çıkartalım.
Hadi ben de girdim boss'a ya. Boss'a vurmuyor ki kimse ya. Bizde değil. Vur şunları, vur vur. Vur oynayamasınlar şuna.
Orada maviye D B'sine düştüm.
Vur boss'a, vur boss'a, vur boss'a. Meşler bir tur geri çık. Bak gene gelecek onlar. Gelene kadar kesmemiz lazım.
Hiç ayrılmayın boss'tan ölene kadar.
Geliyorlar gene. Bak hazır olun, geri çıkacağız.
Tozlarını bastılar abi.
Çık geriye, çık geriye, çık geriye, çık. Boss öldü. Bütün bizde.
Bizde.
Dombringer ne lan?
O ne lan?
Warrior'un kötü bir silahı ya.
Ay Dombringer'i ne ya? Kes boss'u kes. Gelirken onları öldüreceğiz.
Geliyorlar.
Öldü boss ya, daha boş geliyorlar. Bu bizde değil. Ama onlara vuralım da. Nova mı yedik lan? Yok.
Hadi item düş hadi.
Aldık bizde ya. Ben hiç ölmedim abi.
Bizde. Ay anasını satayım ya.
Allah belanı versin lan.
Ne attı?
Unique weapon şart. En değerli olan o. <laughs>
Her türlü gelip vuracak ya. Engel olamazsınız.
Öldürürüz.
Bu bizde mi Kobra'nın?
Yok.
Yok.
Niye ölmüyor ya bu boss? Kimse vurmuyor mu?
Ben vurmuyorum hiç. Yani arada bir tane ok atıyorum öyle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Gene vurdum Ege'ler. iki yüz yirmi altı K.
Bizde değil abi.
Yok içeride. Hiç çok ağır bir şey atmadı ama.
De attım.
Hiç il gelmiyor.
Elimden geldiği kadar it at.
Heal atın.
Hiç il gelmiyor.
Valla o geldiği kadar attım.
Ben vuruyorum şimdi. Yüzde on, yüzde yedi, yüzde
Bizde vallahi.
Emrah sana da dört taş
bizde mi?
Tamam,
Bizde.
unique şart.
Allah'ın belası.
Bunun için mi çabaladık bu kadar?
Ama yemin ediyorum var ya, alın öldürün beni de rahatlayın. Elim ağrıdı resmen. Yemin ediyorum elim ağrıdı ya.
yirmi, yüzde yirmi, altı düştü. Bir şey atmadı ya. Gelmeyin lan. <laughs> Adamlar aldı bak, bir tane vurdular. Bak şimdi. Yo, biz aldık. Ama boş. Alamadık vallahi. Neyse bir şey de atmadı ya. Alanını atabilir, dikkat edin. Aynen, hiç belli olmaz. Bizde değil ya. Zoka var içimizde. Aa, bunlar mı aldı acaba kutuyu? Serdar abi aldım elini. Bizde de boş ya. Zoka'nın malisini düştüm abi. Zoka malisle. Bize atmadı. Bir şey de atmadı ya. Tamam. Bizde boş.
Hard Arpon mu? Real Arpon ikisi birden neyse. Lupum var geliyorum. Atlattım mantarı sokayım.
Yetişemezsin abi herhalde. Step back atıp bir tane vurmaya çalış.
Yetiş, yetiştim ya. Ha vurdum bile. Hop.
Bu da bizde değil.
Anasını satayım. Kaç vurmuşum? bin iki yüz on üç vurmuşum. Hayda. Mühendissin. Tesnikerim falan dedin. Ben aklında bilemiyorum bu ölçüleri sen ezbere bilmen lazım ya Mustafa.
Baskın yedim abi o da ya bir dakika.
Lan var ya.